Aracına müşteri gibi binen gaspçının kurbanı olan Adanalı taksicinin üç yıl önce de bir müşterisinin bıçaklı saldırısından son anda kurtulduğu ortaya çıktı. Taksiciden geriye verdiği röportaj kaldı.
Beni al götür dedi. Ben dedim seni götürmem dedim. Ne yaptın burada? Ayna, iki aynayı da kırdı.
Üç yıl önce sarhoş bir kadın bıçak çekmiş, taksici Servet Tarhan ölümden nasıl kurtulduğunu mikrofona böyle anlatmıştı.
Sen diyor ben benden para aldın diyor. Ne parası dedim ya, ya tanımıyorum etmiyorum. Orada bir tanesine tartıştı şeyle, taksiciyle.
O gün kurtuldu ama dört gün önce taksisinde bu kez silahlı saldırıya uğradı.
Tanımıyorum etmiyorum. Yalan söylüyor abi, tanımıyorum benim. Benim adımı biliyorum bakayım borcu varsa.
kırk üç yaşındaki katili aracına müşteri gibi binip öldürdü, tüm parasını gasp edip kaçtı.
Senin adın bilmem ne dedi bana, bir şey dedi bana. İsmail diyor benim. Benim adım Servet İsmail, sen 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 misin?
İsmail dedi, ya biriyle karıştırdı bunu.
Ondan sonra bana bıçak çekti.
Cinayet dedektifleri özel ekip kurdu, iki yüz yirmi kamera kaydı incelendi. Sağır ve dilsiz olduğu belirlenen gaspçı saklandığı hurda deposunda yakalandı, tutuklanıp cezaevine gönderildi.